6 numara koltuk lazım bana. Merhabalar. Merhaba, size nasıl yardımcı olabilirim? Bilet. Teşekkür ederim efendim. Yiyecek bir şey alır mıydınız? Nasıl yiyecek? Şunlardan biri. Ah. Bir tane kurabiye istiyorum. Sütlü mü bu? Evet. Çilekli alayım. Bunu alayım. Kola alayım. Peki geçeyim. Benimki kaçtı? 6 değil mi? Oo, en sonuncusuymuş. Ama benim için sorun değil. Bu düzgün durarsa. Ouch. Oturdum. 1 numaralı koltuk. Uçakta da aynıydı. 1 numaraydı uçakta da. Bu birleri de taktım ben de. Alın biletimi. Yiyecek bir şey alır mıydınız? Şu içecek gibi şeyi alabilirdim. Bu arada bedava mı bunlar? Evet efendim, bunlar bedava. Geleyim. Bunu da yerine koyayım ben. Of. Bu sefer 2 numarayı seçeceğim. Annem 1 numara daha iyidir der. Hep 1 1 1 1 1 sıkıldım ya. En sonuncusunu seçeceğim. Bir günde. Yani altıncısını. <laughs> 6 numarayı. Hadi kızım. Her gün seni bekleyemem ya. Geliyorum anneş. Aa, gelemedim. Gelemedim anneş. Ama en sondan geldim anneş. Peki. Biletiniz? Kızım bileti getirmedim mi? I-ı. Of. Küçüklere bilet alıyor musunuz? Hayır efendim, küçüklere bilet almıyoruz. Peki. 2 numaralı koltuk o zaman. Bize. Peki yiyecek bir şey alır konuşamıyorum. Alır mıydınız?
Ben alayım. Bir tane şöyle işte gazoz alayım. Hadi gel. Anne. Peki ben bir şey almayayım. Teşekkür. Anne ben nerede oturacağım? Kızım sabırlı al. 3. numarada oturursun zaten. Sizin gibi küçüklere bilet almıyorlar. 4 yaşındakileri almıyorlar. Oley. Al. Oley. Al. Hani ben 5 yaşındayım. Anlayamıyorum. Üf, geldim. Sonunda geldim. Buyurun biletimi, yiyecek bir şey istemiyorum. Yeter ki filmi izleyeyim. Hiçbir şey. Merhaba bile demeden gitti. Neyse neden merhaba desin ya. Aslında müşteriler diyor. Neyse saçmalamayı bırakayım. Üf. Oturdum. Ha, ha, ha. Annem karnem iyi olduğu için beni buraya gönderdi. Buyur. Ne varsa alayım zaten bedava. <laughs> Bunu ve bunu alayım. Sütlü kurabiye ve süt. Mantıklı. Bu da merhaba demeden gitti. Of of. Neyse. Bunları ben yiyeyim en iyisi. Al. Fırladım. Al. Neyse. Televizyon diyorum bak. Açayım neyse. Selam. Al. Üzgünüm. Aa, selam kankiş. Selam kanka. Selena da buradaymış. <laughs> Selam Selena. Selam tatlış. Neyse seninle beraber oturmuyorum. Ha ha ha. Buraya geldim. Ha ha ha. Ha ha. Artık oturayım. Neyse ben de açayım şurayı. Açılacak. Neyse ışıkları kapatayım bir de. Au. Işıkları kapat. Çok karanlık oldu.
Ay kardeşim ne iyi ettik de geldik buraya. Evet ya, benim de karnım çok acıkmıştı ama daha bir çay bile demleyemiyorum. Ne kadar yeteneksizim. Sen bir de bana sor.
<clears throat> Öf kuyruğum.
Ben hiçbir şey yapamam mutfakta. Ama neyse ki markette satılan hazır yiyecekler var. Hem tamam belki yeteneğimiz yok ama çok da güzel mi işleriz yani.
Kızım al bunu. Peki.
Evet haklısın. Güzelliğimizden asla ödün vermiyoruz. Neyse neyse. Ben çok acıktım. Hadi gel yemeklere bir bakalım.
Üf, burası çok karanlık oldu. Ben karanlıktan korkuyorum. Benim karanlık hobim var. Yani karanlıktan korkuyorum.
Kızım yine bir market günü. Acaba bu sefer neler var?
Of. Bir daha da asla sinemaya gelmeyeceğim.
Anne ne olur ne olur bu sefer istediğim bir şey almama izin ver.
<laughs> Bu yaşında karanlıktan.
Kızım ben ne diyorum sen ne diyorsun? Burada başka market olsa buraya gelir miyiz sence hiç?
Ben gece sokakta bile dolaşırım. <laughs> Çaktırmayın.
Şöyle güzel organik şeylerin satıldığı bir market açacaklar aslında, hep oraya gideceğiz.
Çaktırma annemden gizli gece sokaklarda dolaşıyorum.
Anne ya kimse senin gibi düşünmüyor. Hani tamam sağlıklı beslenmek iyi bir şey ama sen çok abartıyorsun.
Ne? Üf, küçük çocuğa da rezil oldum.
Bazılarının anneleri tabii ki onlara sağlıklı beslenmelerini söylüyor falan ama en azından arada bir çikolata yemelerine de izin veriyor.
Neyse susayım. Kesin başıma neler gelecek. Küçük çocuğa rezil oldum yine.
Benim en son mideme sanırım 6 ay önce çikolata girdi. Onu da senden gizli yedim.
Hayatımdaki en kötü sinema bu.
Ne?
Neden herkes çıldırdı?
Duyamadım.
Neyse.
Aa, sanırım yanlışlıkla söyledim.
Yıllardır bunu izlemek istiyordum.
Ama her neyse işte zaten 6 ay önce o çoktan benden çıktı. Öf kızım yine boş boş konuşma. Alacağız şuradan bir... Özür dilerim. Çok özür dilerim. Sizi hastaneye götür 40 mini kuruş. Hayır o tabi... Hanımefendi her yeri devirdiniz. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Daha fazlası için kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Ayrıca size küçük bir sorum var.
Aa, bitti.
Bitter çikolata mı yoksa sütlü çikolata mı? Yorumlarınızı bekliyorum. Son olarak yan tarafta çıkan Instagram hesabımdan beni takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Neyse. Işığı da artık açayım. Al, açayım ışığı. Al, açılmadı. Açıldı. Yahu.